Biliyorsun yani orada böyle bir efekt olacak yani herkes biliyor.
Hop.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm.
Ne oldu, yazdılar mı bir şey?
Hoş geldin abi. Yok şimdi bekliyorum da ya bir yandan sizi de dinliyorum. <clears throat> Abi bu oyun firması ile ilgili bir şey çıkmayacak yüksek ihtimal. Çünkü o kadar küçük bir cümleyi kim olursa olsun, editör olsun, kontrolcüler olsun, neyse artık bunu denetlemesi, onu göremezler abi. Mümkün değil. Ya bunu ya çevirmen, yani şimdi kimsenin günahını almayayım tabii ama hani bu harfler de birbirine yakın değil.
Yani bir yerdeki bir yer.
Fotoğraf çok anımsatıcı. Hani insanın aklına şey geliyor böyle. O fotoğrafı görüp de onunla bağdaştırıp
Evet onu söyledin ya. Ben orada bak.
onunla bağdaştırıp götlerdedir yazmıştır. Saniyelik bir şeydir. Bir nefreti vardır, bir şey vardır. Yapıştırmıştır. Bunu şimdi oyun illaki açıklamasını yapacaktır. Belki de o kimlere çevirtiyorsa bunu orayla çalışmayı bırakır vesaire vesaire. Özrünü diler geçer. Ama yani can sıkıcı bir durum abi. Niye böyle bir şeyle yani buna sessiz kalmak da olmaz.
Tabii canım.
Bunların kontrolü mekanizması da o kadar iyi işlemiyordur.
Hayır.
Bir tane kelime çünkü. Kim kontrol edecek onu yani? Kim görecek ya da?
Ha burada yan yanaymış. Bak birisi de şey dedi. T ile K yan yana abi F'lerde ve F klavye kullanıyor. Şey ben de yerini aradım harbiden.
Ha, F klavyeyi hiç aklıma gelmedi, doğru.
Tamam ama şunu demek istiyorum.
Çevirmenler ve şeyler de ama orası mesela öyle bir hani tatlı bir gönderme yapmak istiyorsan bile evet işte öyle
Ya bilmiyorum, bana öyle gelmiyor ya.
Ya kanka
gelmiyor. Yani
Abi bir kere bile
okudu.
Şimdi
üstünden geçmediler mi bu diyalogların?
linç ya oğlum, geçseler bile hani onu belki geçen de görmemiştir. O bambaşka bir konu ama yani şimdi 2 tane var, 2 kez var.
iki tane var bir de, iki tane doğru.
Yani linçlemek de doğru değil ama
Yok yok. Ya tweet bile atsan iki kere okuyorsun zaten yani. Bunu bir kere okumak.
okuyorsun. Ben böyle ya inşallah bir art niyet yoktur diye düşünelim o zaman. Ne yapalım yani?
İnşallah aynen. Yoksa zaten diyorum ya bu suç da yani. Hani benim bildiğim direkt öyle yani direkt suç hatta.
Suç tabii canım. Fotoğraf çok can sıkıcı ya. Yani fotoğrafını ben ilk Evet.
Onunla meşleniyor, onu ayıkmışsınız ya, ben aklıma gelmedi mesela ilk baktığımda.
Neyse onu bir şey yapayım dedim. Haber gelirse salarım zaten. Twitter'a da yazdım ben. Hiç kullanmadığım halde. Oradan oraya gider. İzleyiciler manyak gibi yazmış zaten anasını satayım adamların. Şu an notifikasyon uçuyordur heriflere. Duyarlar yani.
Aynen şimdi şeye de tweetlerin altına da yazmışlar hep. Direkt bence direkt cevap verirler. Birazdan açıklama gelir yani neydi.
Baba bir yerde olsa tamam da iki yerde mümkünat yok ya ben
Aynen.
Evet.
inanmıyorum yani.
Bir de şey değil ya.
Fethetmişler amına koyayım ülkeyi, firmayı alacaklar şu an.
<laughs>
<chuckles>
Tövbe yarabbim ya.
Çok enteresan ya. Harbiden enteresan. Siz nereden denk geldiniz? Gezinirken mi?
Ya ben yok yok ya bizim ya bir tane yayıncı arkadaş o yayındayken görüyor bunu, direkt bize haber salıyor. Ben dedim ki ulan hani belki de adamın oyun dosyalarında bir şey vardır.
Ha.
Ne bileyim, inanamıyorsun ki öyle şeye. Dedim ki yardıralım gidelim oraya, o noktaya. Yarım saat falan uğraştık, bulduk orayı. Zank götlerdedir yazıyor. Öyle uyandım, öyle paylaştım yani. Ben Twitch'e açık değildi bu arada. Hani senin yayında olduğunu veya insanların Cyberpunk oynadığını görmeyi bir tahmin etmedim o an. Dellendim bir an.
Yo zaten doğru olan, onunla alakası yok.
Yani içeriğinizde şey olduysa, gerçi öyleyse de mevzuyu sikeyim yani o.
Yok öyleyse de aynen öyle. Aynen öyle yani.
Neyse. Şey yapmayayım, çok sabote etmeyeyim yayınını. Bir şey haber gelirse yazarım ben sana zaten.
Okey haberleşiriz. Tamamdır abi. Öpüyorum.
Hadi öpüyorum sizi.
Hadi görüşürüz.
Nerede lan Discord'um ha?
<chuckles> Derde girdi ya.
Adam 3 yıldır kullanıyor. Çıkışı çözemedi ya da. Oğlum vallahi modum şeyin de düştü. Zaten işte yani hani olsa da olmasa da düştü ki. İki türlü de böyle şey değil ya bir türlü. Hani yanlış oldu dediğinde bile şu an şey ya.
Net değil, evet.
Fotoğrafla meşleniyor falan diyeceğiz hani. Öyle bir muhabbet olacak şu an herkesin içinde yani.
Yani nasıl yanlış olabilir ki? İki yerde aynı hatayı nasıl yapılabilir ki yani?
Evet onu da yani düşünüyorum. Ya çok çok bak çok pozitif düşünmek lazım ya Çağrı. İnanılmaz pozitif yani. Diyeceksin ki mesela işte AI ile çeviriyorlar. O kelimelerle uyuşan şeyleri otomatik çevirsin. Anladın mı? Oradaki tek cümlede de meşlendiği şeyleri patır patır map'in neresinde varsa aynı şeyi yazsın. La olur, anladın mı? O arka planı değiştir abi. Oğlum siz lan oğlum lan firmanın orijinalinde öyle yazmıyor İngilizce'de ya da diğer dillere baksanıza bir orada ne yazıyor.
Ya oyunluk bir şey yok arkadaşlar. <chuckles> Evet.
Çevirisini bir yapsanıza bakalım. Hani yerelleştiriyorlar, anladın mı?
Yani oyunluk bir şey değil arkadaşlar.
Yine de tilt olduk. <laughs> Harbiden ben de yine de tilt oldum şu an.
Orijinalinde ne yazıyor peki? Orada orijinalinde ne yazıyor?
Orijinalinde şey gibi bir şey diyor. Ne diyordu? Dur. Paylaşmış, dur bir daha vereyim.
Bilmem ne punk grubunun bilmem nesi bir şeysi diyor yani.
Ya albüm adını mı söylüyor? Bir şey diyor işte.
He.
Göklerdedir diyor da.
Oyunun ya arkadaşlar, oyunun İngilizcesi de bu.
Heh.
Yani
Perilous Future diyor.
aslında oyunla ilgili değil
Gelecek karanlık diyor.
bu anladığım kadarıyla. Tehlikeli gelecek kafasında bir şey yazıyor. Poster aynı. Buraya çevirmen kişi kimse
Tehlikeli gelecek.
Tehlikeli gelecek. Gelecek karanlık bir şey gibi bir şey yazıyor.
Bundan sonra hedef tarafımız belli baba, GTA'cıyız.
Yok canım, yanlış yani, böyle bir çeviri, kötü niyetli bir çeviri yapılmış.
Hiç de alakası yok.
Benim
Evet ya.
Hikaye atıp silmiş az önce şeyler.
Yerelleştirdiğim bir şey. Aynen işte yanlış yazmak da işte bu. O da ayrı bir şey yani.
Kanka ben şunu anlamıyorum. Şimdi hepimiz burada işinde gücünde biz yayıncıyız. İşte birçok arkadaş vardır işini yapan. Burada süpermarkette çalışan arkadaş da var. İşte atıyorum depoda çalışan adam da var. Bu adamlar etiket yapan adamı da var. Mesela oradaki etiketi yanlış yapma lüksü var mı bunu yapan adamın? Yok. O zaman bunu yapan adamın da bunu yapma şansı yok yani, anladın mı? Senin nasıl bir sponsor, biz bir de mesela canlı yayında otokontrolümüzü otomatik olarak ağzımızdan çıkan da silme, değiştirme şansımız yokken bile bunu dikkat ederek yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu yazılmış, üstünden bir daha geçilmesi gereken bir detay yani bu, anladın mı?
Doğru. Doğru.
Bence
Özellikle böyle bir şeyin hani güzel göndermesi yapılsın diye yapılıyorsa kesin bakılmış olması lazım mesela.
aynen öyle.